Herkese selam. Güne kahvemle günaydın diyerek başlıyorum. Günün kombini için aksesuarlarımı seçtim. Hafif bir makyaj yapalım. Bugün bana Angora trench coat'um eşlik edecek. Kombinin kalan parçalarını da seçiyorum. Spor bir kombinden ziyade ayakkabı, kemer tercihimle kombini daha şık bir hale getiriyorum. Bu havalarda tercih edebileceğiniz kurtarıcı bir parça. Duruşuna, kumaşına sizler de bayılacaksınız. Üf, böyle bir şey yok. Çok iyi olmadı mı? Neyse, bir sonraki kombinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hanımlar, herkese merhabalar. Trençkot mevsimi geldiyse efsane oversize trençkot modeliyle karşınızdayım. Hemen ürünümün detaylarına geçmek istiyorum. Koton trençkot kumaşından üretilmiştir. Şu şekilde yakından göstermek istiyorum. Boy uzunluğumuz yüz yirmi santimdir. Üstelik elli sekiz bedene kadar önden düğmeli, yanlarda cepleri bulunmaktadır. Seyyar kuşağımız mevcut. Üzerimde görmüş olduğunuz renk lacivert, siyah, kahve, bej ve haki olmak üzere tam beş renk seçeneği bulunmaktadır. Sipariş ve bilgi için D M veya WhatsApp'tan bizle iletişime geçebilirsiniz.